Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu kulaklığımızı da takalım. Evet arkadaşlar, dün gece vermiş olduğum üç maç yurt dışında yaşayan ve yurt dışında oynayan arkadaşlar için oluşturmuş olduğum kupon ve bunu ben dün videomda sizinle de paylaşmıştım. Nesine'de de iki tane alt maçı vermiştim ve gelebilir veya gelmeyebilir. Dış şutlarda başarısız olurlarsa ilk yarıdan yüz ondan alt olur dediğim Orlando maçı dış şutlarda sayısız fırsat kolladılar arkadaşlar. Sürekli attılar. Ama yine de yurt dışında bakın size ne dedim? Bu yüz on buçuktan vermiş Nesine. Yani kitabın ortasından girmiş. Bundan dolayı gelir veya gelmez. Ama ben bunu yüz on sekiz buçuktan alt aldım. Ve yüz on sekizde bitti arkadaşlar bu maç. Ve yurt dışında oynayanlar bu maçtan yine kazandılar. Üstüne New Orleans Pelicans Denver maçını üst almıştım iki yüz iki buçuktan. Harika bir orandı. bir yirmiden onu da değerlendirdik. Kombinimize yerleştirdik arkadaşlar. Oklahoma Indiana maçı iki yüz yirmi dokuz buçuktan alt aldım. Bu maç Nesine de iki yüz yirmi iki buçuktu. Uzatmaya gitti. Gittiği halde iki yüz yirmi üçte kaldı ve bu maç da bize kazandırdı arkadaşlar. Toplam bir nokta doksan dokuz yani iki oranlı bu kuponumuz ve abonelerime ben dün yine bu kuponu önerdim. Size de bu kuponu önerdim. Bunu videoma neden erken atıyorum? Akşama altı tane daha N B A maçı var. Onları da değerlendireceğim. Fırsat bulursam, bulursam akşam saat sekiz dokuz gibi yurt dışında oynayanlar, yurt dışında yaşayanlar için yeni bir video daha yapacağım arkadaşlar. Nesine'den de önereceğim ama Nesine'den arkadaşlar eskisi gibi değil. Yani kitabın ortasından alıyorlar. Yani bir barem, e, avantajı hiçbir şey vermiyorlar arkadaşlar. Bakın Orlando maçı yüz on buçukta, e, dün en alt barem bir elli dörttü. Güzel orandı. Yani değerlendirilebilirdi ama yüz on sekizde kaldı arkadaşlar. Ama yurt dışında ben bunu yüz on sekiz buçuktan aldım. Benim yurt dışındaki açılan avantajlı seçeneklerden kaybetme gibi bir lüksüm yok. Çok nadir. Bir sayılarla yüz on sekiz buçuk, yüz on dokuz olsaydı kaybederdik. Sıkıntı yok. Bahis bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Ne yaptık arkadaşlar? Dün gece biz kazandık. Yurt dışında yaşayan arkadaşlar, yurt dışında oynayan arkadaşlar bu kombinimizde kazançlarına kazanç kattılar. Bunun yanında bir de ballı börek güzel bir servis daha yaptık arkadaşlar. E ne yapmışız? Oyuncu baremi verdim. Yani banko kupon yanında bir de üç buçuk oranlık bir oyuncu kombini verdim arkadaşlar. O da banko üçte üç geldi. Buradan da kazanıldı. Yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani öyle güzel seçenekler açılıyor ki Phoenix maçında Chris Paul'a <laughs> on dört buçuk üst aldım. Çok rahat geldi arkadaşlar. Yani daha sonra Antetokounmpo benim adamım yirmi dört buçuk üst aldım. O da çok rahat geldi. Zaten yirmi altıdan aşağı oynamaz Ante.
Ve kendi sahasında daha fazla süre alacağını hesaplayaraktan rahatlıkla, gönül rahatlığıyla aldığım bir bahisti bu arkadaşlar. O da geldi. Arkadan M V P yani N B A'nin en değerli oyuncusu seçilen Jokic var. Bu senede birinci sırada. Onun da yine yani Ante, ondan sonra Embiid ve Jokic arasında bu seneki M V P seçimi için kıyasıya bir mücadele var. Ante ne atarsa Jokic de onu atıyor. Ante ne kadar rebound alırsa Jokic de onu almaya çalışıyor. Yine N B A'in en değerli oyuncusu olma yolunda ilerlemek amacıyla arkadaşlar. Ve onu da kaçırmadım. Onu da yirmi dört buçuk. Dikkat ederseniz o da yirmi dört buçuk üst açılmıştı. Onu da aldım. Ve bu üçü de geldi. üç nokta kırk dört orandan bu kombinimiz de kazandı arkadaşlar. Ben neden erken video attım? E yine bazı bozguncular çıkmışlar. Ya işte gelmedi. Ya kardeşim gelmez. E başka yerde de gelir. İlla senin oynadığın sitede ben kupon mu getirtmek zorundayım? Ben burada sana maç bahsi veriyorum, analizi veriyorum. Alem adam bunu yüz on aldıysa ben bunu en üst baremden yüz on sekizden, yüz on dokuzdan alayım. İçeri atayım de. yüz ondan veriyorum, yüz ondan alıyor. yüz sekizden veriyorum, yüz sekizden alıyor. Aa bir yetmiş oran, bir yetmiş beş oran, güzel oran. Hop indireyim. Yok öyle bir dünya. Kolay mı zannediyorsunuz N B A'de böyle kombinler getirmeyi, kuponlar getirmeyi? Tabii ki çok zor. Ben bir şu oyuncu baremini çıkartabilmek için, bu üç maçı çıkartabilmek için toplam sayılar, reboundlar, ondan sonra asistler, hangi oyuncular buralara bahis açılmış, kaçtan açılmış, hangi oranlar değerli. Ya saatlerimi veriyorum ben bu oyuncu kombinlerini çıkartmak için. Öyle kafadan sallamıyorum ki. Chris Paul on dört buçuk. on dört atar. on üç atar. Veya o gün sadece asiste çalışır. Devin Booker'a çalışır. Ayton'a çalışır. Ne diyeceksin ki? Bir şey diyemezsin. otuz otuz üç dakika süre alan bir oyuncu bir anda on dokuz dakika süre alır, oyundan çıkar. Ne yapacaksın? Bir Fournier örneği vardı. otuzlarda oynayan bir Fournier. Mesela sekiz dokuz tane üçlük kullanan bir Fournier vardı. O Fournier New York'ta ne yaptı? Sıfır çekti. Şutör guard. Yani oyuncu baremleri o kadar kolay değil arkadaşlar. Oyuncu baremlerini seçiyorsanız en çok yüksek dakika alan oyunculardan seçmeniz lazım. Çok büyük bir aksilik olmazsa gelecektir. En alt baremden aldığınız zaman ve kombinlediğiniz zaman kuponunuz gelecektir. Ben bu tür hatırlatmaları da yapıyorum. Her türlü hatırlatmaları da yapıyorum ama yine bozguncular çıkıyor. Abi ya işte gelmedi. Ya kardeşim nesneden gelmedi. Neye gelmedi? Oklahoma maçı uzatma oynandı. Yine iki yüz yirmi üçte kaldı. Alt içerikli maç. Orlando Magic Detroit maçı. Alt içerikli maç.
Ne yaptı? M S'den alt geldi. Ben ilk yarıdan alt koparttım yurt dışından. Ama nesine de ilk yarı üst, ikinci yarı alt bitti. O maçı da ben dün videomda da söylemiştim. Ben ilk yarıdan alt düşünüyorum ama M S'den de alt olabilir o maç. Olabilir. İlk yarıdan yüksek bir performans gösterip üçte dörtte duruyor oyun. Birisi farka gidiyor, diğeri de asılmıyor maça. Sonradan maç sonucu alt bitiyor. iki yüz yirmi sayılarda mı kaldı? Öyle bir şey kaldı. Yurt dışında iki yüz otuzlardan açılmıştı. Rahatlıkla M S alt geldi. İlk yarıdan ben kopartayım dedim yüz on sekiz buçuğu. Ben koparttım. Abonelerimi de bunu önerdim. Geldi. Hem banko kuponum geldi, hem oyuncu barem kuponum geldi. İki tane kombin önerdim. İkisi de geldi arkadaşlar. Yani ben buradan bazı hatırlatmalar yapıyorum. Yani yapmaya da devam edeceğim. Yardımcı olmaya da uğraşacağım. Sıkıntı yok. Benimle birlikte olmak isteyen gelir. Benimle birlikte olmak istemeyen gelmez. Videolarımı takip eder. Yani saçma sapan yine yorumlar yazıyorlar. Hemen engelliyorum. Bir daha izleyemesin arkadaşlar. Çünkü kafa yapısı oturmamış adamda. Ne verilirse gelecek. Oldu. Öyle bir dünya yok ne verilirse gelecek diye. Ben sana burada Orlando Magic mesela Detroit maçının neden alt biteceğini, e kaç sayılarda kalan iki oyuncu, iki takımın yani hangi sayılar atabileceğini söylemişim. Oklahoma için de söylemişim. Gerçekten de yüzleri geçemeyen bir takım Oklahoma. Ama maç ne hikmetse uzatmaya gitti. Yine alt bitti. Denver maçı üst bitecekti. Üst bitti. Ben daha ne yapabilirim bunu anlamış değilim. Ee, fark etmez. Yani illaki memnun, herkesi memnun edemeyiz. Memnun edebildiklerimizle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. N B A bizim işimiz arkadaşlar. N B A'de yani tereddütsüz lideriz. Bunu herkes de biliyor. İsteyen istediği yorumu yazsın. Zaten kötü yorum yazarlarsa ben zaten hemen direkt engelleyip atıyorum. Bir de kötü yorum yazanlar benim Instagram'dan engellediğim hazımsız insanlar. İşte abi ayıp ettin. Ne ayıp ettim ya, sen abuk sabuk şeyler yazıyorsun. Ben sana burada yüzde yüz diye bir şey vermiyorum ki. Bahis veriyorum, analizimi veriyorum. Bak bu takım bu maçta bu kadar sayı atamaz. En üst baremden alt alınacak. Bu takım iki yüzü rahat geçer, üst alınacak. Kombinleyeceksin, iki oranı yapacağız. Ben herkes, adam diyor ki abi bana beş oran versene onlara. Ya ben her aboneye yani isteğine göre, seçenek oynamasına göre ben kombin oluşturamam.
Ben en uygun gördüklerimden oluştururum. Ondan sonra da başlarım seyretmeye. Sabah geldiği zaman eyvallah, gelmediği zaman da canı sağ olsun. Bu kadar da yani bunu devlet meselesi haline getirmenin anlamı yok arkadaşlar. Biraz izleyin, seyredin, keyif alın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün size videomda da bahsettim. Yurt dışından oynayanlar değerlendirmiş, kazanmışlar. Instagram'dan tebrikler geliyor. Ben de onları tebrik ediyorum. Yani değerlendirdikleri için sıkıntı değil arkadaşlar. Daha çok maç var. Daha play-in'ler var, play-off'lar var, o var, bu var. Yani şu anda takımlar oturdu, oyuncular oturdu. Gayet de güzel gidiyoruz. Kazanmaya da devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün altı tane karşılaşma var. Ben bu altı tane karşılaşmanın baremleri, ilk yarıları henüz açılmadı, oturmadı, değişimler olacak. Yani saat akşam sekiz dokuz gibi tam olarak baremler otursun. Yurt dışında da inceleyeyim. Asistleri, toplamları, kimler ne atabilir, ne edebilir, alt maç, üst maç. Onlarla ilgili akşam size bir video atacağım. Özellikle yurt dışında oynayanlar için, yurt dışında yaşayanlar için değerlendirmeleri açısından güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Evet, New Orleans Boston maçı var. Dallas Indiana maçı var. Açılan baremler de ortada arkadaşlar. Bu Dallas maçı çok enteresan. Dallas yüz sayı atma şansı vermeyen bir takım. Kendisi de yüz sayı fazla geçen bir takım değildi. Ama son iki karşılaşmada yüz otuz yedi, Golden'dan yüz otuz yedi, kendi bir sonraki maçta yüz otuz iki attı. Yani enteresan şeyler oluyor bu Dallas'ta. Bir savunma ağırlıklı, bir ofansif ağırlıklı koçu oynatıp duruyor. Bugün de iki yüz on altı buçuktan açılmış. Değerlendirmeyi alabilirim bu gece için. New Orleans Boston maçı da değerlendirmeye alınabilir. Philadelphia Sacramento maçı alınabilir. Yani çok güzel maçlar var bu gece. Memphis Washington maçı iki yüz yirmi sekiz buçuk biraz fazla açılmış. Buradan da oyuncu kombinini alabileceğim oyuncular olabilir. Miami Toronto maçı çok rahat alacağım bir maç. Golden State Brooklyn maçı da yüksek skor beklenilen bir maç. Acaba yüksek skor olacak mı? Golden eski Golden değil. Hem savunmaya önem veriyor hem hücuma önem veriyor. Stephen Curry de o kadar formda değil. Brooklyn'deki kadrolara bakacağız. Duruma, durum değerlendirmesi yapacağız. Saat akşam sekiz dokuz gibi bir video daha atabilirim. Yurt dışı için, oyuncu baremleri için. Oyuncu baremlerini dün burada vermemiştim. Videodan sonra analize geçmiştim. Çünkü saatlerimi aldığı için yetiştirememiştim. Sadece abonelerime verebildim o üç kırk dört oranı arkadaşlar. Buradan da yetiştirebilirsem oyuncu baremleriyle ilgili bir kombin sizinle paylaşabilirim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu videomuzu sonlandıralım.
Ta, tüm baremler açıldıktan sonra analize başlayacağım. Bir video atacağım arkadaşlar. Takipte kalın. E, duruma göre isteyen değerlendirsin, isteyen değerlendirmesin. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.